Hadi. Dediğim gibi yağmur yok. Hadi. Hala evlendiğime inanamıyorum ha.
Allah bir ömür boyu yüzünüzü güldürsün. En kalpten diliyorum bunu.
Çok acayip geliyor. Soner yani. Üç sene önce ilk tanıştığım anı hatırlıyorum. Nereden nereye?
Ya
Ben Soner'le, sen Yağmur'la.
ben de Yağmur diye bir durum yok da. Nasıl?
Öyle mi?
Buralardan konuşacaksan, buralardan soracaksan bu mülakatı hemen sonlandıralım. Çünkü iyi gelmiyor Naz.
Aslında sana çok kızgınım. Ama bir yandan da teşekkür etmem gerekiyor galiba.
Kızgın olmana kelimem yok da teşekkür niye?
Ne yapmışsın? Soner'in ailesine rest çekmesini sağlamışsın. Bana gelip Akgün sayesinde falan dedi. <laughs> Ya da seni sempatik göstermeye çalışıyor. Bilemiyorum.
Vallahi.
Bizi çok kırdın Akgün. Yağmur yerle bir ettin.
Naz kuzenin e, gayet iyi ifade etti kendini. Yani söylemesi gereken her şeyi misliyle söyledi. Sıkıntı yok o yüzden.
Yine iyi. Ben olsam öldürmüştüm seni. Kız seninle yine konuşuyor, dua et.
Bana müsaade.
Akgün, Yağmur'un başından geçenlerin tam olarak farkında mısın? Sadece teyzemi kaybetmedi. Bir anda hayatında olan herkes çıkıp gitti. Sen gittin. Eniştem kendini Rize'ye gömdü. Açıkçası bu kız hala nasıl dayanabiliyor ben anlamıyorum.
Öyle olması gerekiyordu.
Neden? Cenazede yoktun. Yağmur hiç ağlayamadı biliyor musun? Sanki erteledi. Annesini gömer gibi değildi. Bence başına ne geldiğini anlamadı. Birinden destek bekledi. Ne oluyor bize diye sormak istedi. Çok yakınından birini annen öldü Yağmur demesi gerekiyordu.
Babası gitti, o sana koştu. Belki de senden duymak istedi başına geleni. Anca o zaman inanacaktı. Ama sen de onu ittin. Eminim kendince haklısındır. Eve döndüğünde ağlayacaktı hüngür hüngür. Ağlayamadı. Onun yerine sanki bütün bu başına gelenler onun başına gelmemiş gibi davranmayı tercih etti. Teyzemin yerine nefes alıp vermeye karar verdi. Akgün senden bir daha hiç bahsetmedi Yağmur. İsmin bir cümle içinde bile geçmedi.
Bana bunları anlatmanız iyi gelmiyor.
Akgün, bence hala seni seviyor. Sadece kim olduğunu hatırlamaya ihtiyacı var. Kendini affettirmek için çok çabalamalısın. Artık onu yalnız bırakma ne olur.
Yağmur'un beni sevmediğine emin olabilirsin. Bunu kendisi çok güzel ifade etti. Çok samimiydi söylediklerinde. Haklıydı da sonuna kadar. O yüzden bitmiş gitmiş, konu kapanmış. Ona ben yıllar önce bir öneride bulunmuştum. Sil demiştim. At. Tavsiyemi dinlemiş. Herkes için en sağlıklısı buydu Naz. Olması gereken buydu. Şimdi eve git, kendi mutluluğunu yaşa. Hadi.
Peki. Bana şans dile ha? <laughs>